Dostlar selamun aleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün size Allah nasip ederse özellikle hocam benim eşim çok öfkeli, çok sinirli, çok agresif bir adam. Barut gibi ve hiç dokunamıyoruz. Yani çocuklar, bir ben, bir şey dediğimiz zaman patlayıveriyor. Eve bir geliyor anam barut. Yani bazı insanlar gerçekten eve girdiğinde çoluk çocuk kaçıyor ondan yani. Normalde anne baba eve girince çoluğun çocuğun böyle onun boynuna atlaması lazım. Annem gelmiş, babam gelmiş falan demesi lazım. Ama bazı insanlar artık çalıştığı işinden dolayı mı, e, günlük o iş hayatında karşılaştığı, muhatap olduğu insanlarla mı alakalı, yoksa fıtratı mı onun öyle, yoksa bir yerlerde bir hata, bir şeyler mi var? Yanlış bir şeyler var da onlar tetikleye tetikleye onu agresif, öfkeli, hırçın, sinirli bir ruh haline mi büründürüyor? Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Buna, ben buraya takılmıyorum. Bir şekilde adam öfkeli. Ben şimdi sebep değil, bana sonuç lazım. Bana çözüm lazım. Çözüm. Anladın mı? Benim çözüm ortaya koymam lazım. Heh. Ben şimdi hani öyle bir birisi şey değil mi? Hocam bana bir dua söyle, eşim pambık gibi olsun. Çok ne, nasıl ki eşi dedi? Çok sinirli hocam. Barut gibi dedi ya. Bir dua söyle dedi. Okuyayım pambık gibi olsun. Pambık. Biliyorsun pambık. Bazı yöreler pamuk falan diyor. Pamuk. Adam pamuk gibi olsun. İyi istersin tabii. O her nenem de ister yani onu. Peki nedir arkadaşlar? Yani bir öfke kontrolü lazım. Hakikaten son zamanlarda herkes agresif. Herkesin trafikte falan millet böyle birbirini parçalayacak ya. Allah Allah. Hiç sabır yok. Yani böyle kırmızı ışıkla dururken falan bazen hani bir dalarsın böyle. Bir şeye bakarsın, bir şey dalarsın camdan bir şeye bakarken. Orada kırmızı ışık yeşile bir dönüyor. Allah! Sanki var ya cinayet işlemişsin yani. Düt düt kornalar falan, arkadan bağıranlar. Ne oldu? Ye- yeşil yandı. Bir saniye olmuş ya da iki saniye geçti. Ya iki saniye senin için ne kadar ne yapabiliyorsun yani? İşinin gücünün adı ne mübarek adam? Yani iki saniye ne kadar önemli olabilir ya senin için? Ama bu öfkeli insanlar her yerde, hayatın her yerinde, bunlar bankamatik sırasında, bunlar marketlerde kasa sırasında, anladın mı? Fiyatların pahalılığına bakıyor, kızıyor, öfkesini kasiyerden çıkarıyor. Ya kasiyer ne yapsın oğlum?
Bir mesela zincir markette. Kasiyerin ne günahı var oradaki çocuğun? Kızcağızın veya işte o erkek olsun kız olsun fark etmez. Orada ona bağırıyor falan. Alıyorsan al, almıyorsan çık git. Ne yapalım yani? Evet, tepkini göster ama kasiyere değil. Mübarek onun kasiyere değil. Onu o işin ilgililerine, yetkililerine git tepkini göster. Da kasiyerin ne günahı var sen? Dönelim biz aileye. Eşi öfkeli olanlar. İnşallah şu anlatacağım dualarla meşgul olun. Uysal, halim, selim, yani kedi gibi, <laughs> pamuk gibi olsun istiyorsanız arkadaşlar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, özellikle öfke kontrolü ile alakalı tavsiyeleri var. Psikolojide de bunlar derstir ha. Bizim pedagojik formasyonda, e, eğitim psikolojisinde, öğretim psikolojisinde hocalarımız anlatmışlardı üniversitede. Bunları hep işlemiştik yani. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öfke anında öncelikle Euzu Besmele çekmeyi tavsiye eder ki çok muazzam bir e, iksirdir. Hani sinirlendin, kızdın, bir şey olduysa önce bir La havle ve la kuvvete illa billahil Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. De bir Allah'a sığınmayı tavsiye ediyor Resulullah Efendimiz. Neden? Öfke anında şeytanın şerrinden Allah'ın rahmetine sığınmak, öfkenin geçmesi için de dua etmek lazım. Çünkü Allah'ın merhameti, Rabbimizin rahmeti dua ederek isteyenlerin üzerinde daha çok meydana gelir, ortaya çıkar. Resulullah Aleyhisselam huzurunda böyle birbirine hoş olmayan, nahoş, kötü sözler söyleyen iki kişiden birisinin yüzünde böyle bir sinirlilik, bir öfke hali belirince buyurdu ki ben bir söz biliyorum. Eğer şu adam bunu söylerse öfkesi geçer dedi. Bu söz Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım cümlesidir buyurdu. Onun için öfkeli insanlar Eûzü Besmele okuyun. Bak hadis-i şeriflerde Peygamberimiz öfkelenen kişinin susmasını, ses çıkarmamasını tavsiye etti. Doğrusu sustuğun vakit senin adına o kişiye cevap veren bir melek vardı. Ancak aynı şekilde sen de karşılık vermeye başlayınca melek gitti, yerine şeytan geldi. Şeytanın geldiği yerde ben bulunamam Buyurdu. Öfke anında susmak arkadaşlar, bazı şey diyor. Ne susacağım ya? Susmak pasiflik, çaresizlik belirtisi değildir arkadaşlar. Öfkenin kontrolden çıkarak zarar verici davranışlara meydan vermesini, sebebiyet vermesini engellemek içindir. Öfke anında mesela kalkın bir abdest alın, öfkeden eser, eser kalmaz. Resulullah buyurdu ki aleyhisselam, öfke şeytandandır. Gazap şeytandandır. Şeytan da ateşten yaratılmıştır. Ateş ancak suyla söndürülür. Mesela adam diyor ki işte öfkeli, kalk bir elini yüzünü yıka. Ya elini yüzünü yıka değil, kalk bir abdest al diyeceksin ya. Biriniz kızdığı zaman abdest alsın buyurdu. Ebu Davud hadisi şerifi. Mesela psikolojide yine derstir, kuraldır. Öfkeli bir adam ayaktaysa otursun. Oturuyorsa ayak, ayağa kalksın. Bir konum, vücut bir pozisyon değiştirsin. Bu da öfkenin dinmesine vesile olur. Peygamberimizin hadisi şerifidir yine. Ebu Davud'da hadisi şerif bu. Biriniz öfkelendiğinde diyor ayaktaysa otursun, yine sakinleşmezse yanı üzere yatıversin buyurdu. Ve öfkeli insanların bol bol tevbe istiğfar etmesi öfke kontrolünün önemli bir manevi şifasıdır. Bakınız, istiğfara devam eden bir kişi, tevbe istiğfara devam ederse bir kişi, onun üzerinde Allah'ın rahmeti belirir. Böyle bir kişi öfkesini yener, ne olur biliyor musun? Yumuşak huylu olur. Öfkesinin şifası için Ya Halim esması, bak tevbe istiğfar dedik, Euzu besmele dedik. Bir de e, eşin çok öfkeli, çok sinirli ise bir bardak suya her gün yüz tane Ya Halim esmasını oku. O suyu çoğaltabilirsin, sürahiyi okuyabilirsin. Evdeki herkes de o sudan içebilir. Ya Halim ya Allah, Ya Halim ya Allah, yüz tane hu dedin. Sonra Ya Kerim ya Allah, Ya Kerim ya Allah hu deyin. O suyu evdeki herkes, öfkeli olan kişi dahil içsin. O da yine onun sakin, böyle güzel, pamuk gibi bir kişi olmasına vesile olur. Öfkenin kontrolü için çok faydalıdır değerli kardeşlerim. Peygamber Efendimizin çok önemli sığınma duaları vardır. Bir tanesinden söyleyip toparlayayım. Allah'ım öfkenden, yani gazabından rızana, cezandan affına sığınırım. Senden yine sana sığınırım. Sana övgüyü saymakla bitiremem. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin ya Rabbi. Amin, amin, amin. Sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.